Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesi AK Parti ilçe başkanımız Sayın Orhan Çelik ile yine Güneydoğu Televizyonu imtiyaz sahibi, yine aynı zamanda meclis üyemiz, Karaköprü meclis üyemiz, AK Parti meclis üyesi Sayın Faruk Bayık 21 Ekim Dünya Gazeteciler Günü nedeniyle ziyaretimize geldiler. Yani ziyaretlerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Yani bilindiği gibi gazetecilik ve siyaset birbirinden ayrılmaz iki kurumdur. Medya ve siyaset arasındaki ilişki ortak yaşam ilişkisi diye de değerlendiriliyor. Medya haber kaynağı olarak devamlı siyaseti görüyor. Siyaset de geniş kitlelere ideolojilerini, siyaset çalışmalarını, faaliyetlerini özellikle de seçmene ulaşmada medyayı görüyor. İki kurum birbirinden ayrılmaz bir parça halindedir. Sayın Orhan Çelik de hem hukukçu olması, hem daha önce il yönetiminde bulunması, basınla ilişkilerini yakın tutan, bütün faaliyet ve çalışmalarını basına enforme eden bir arkadaşımız. Bundan dolayı biz kendinin çalışmalarından, faaliyetlerinden hem haberdar oluyoruz hem memnun oluyoruz. Gönderdiği bütün faaliyet ve çalışmalar kamuoyuna sunma açısından bütün yayın organlarımızda yayınlıyoruz. Halka ulaşması da önemli bir etken oluyor. Yani bu çalışmaların devamını diliyoruz. Ziyaretinden dolayı kendisine tekrar teşekkür ediyorum.